Aynen.
Geç kaldık ya. on beş metre geç atladım.
Bir şey olmaz. Tekli hangarlardan silah alıp içeri girelim mi?
Olabilir ama gelen var mı ki?
Ne diyorsun? Ya ben direkt alt kata giriyorum ya. Alt kata giriyorum ben de.
Aa, ben de girdim kanki.
Üste adamlar indi üste. Üst taraf. Uh, üç kişi aynı yere girdik, inşallah silah çıkar.
Bir silah, bir silah, bir silah, bir silah, bir silah. Herkes bir silah. Tamam.
Önümüzde.
Burada adam önümde. Dışarı çıktı, kaçıyor. Sağ tarafta.
İçeride.
Ulan arkadaş nereye çıkıyorsun ya?
Biri U M P'yi almış, <laughs> mermilerini şey, mer-, mermilerini alamadan gitmiş.
I need a weapon.
<laughs> O değil de şey. Adamı az önce dışarıdaki adamı sık, sıktığımı var ya, yayında, yayında olsam herkes çıkardı oyundan ha.
on mermi var ya.
Şey yayından. Ben böyle bir kolsuzluk görmedim yani. Kendimde ilk defa şahit oldum.
Oluyor bazen öyle ya.
Adam önümde duruyor, ben şimdi nereye sıkıyorum bilmiyorum. İyi de bende mermi yok. beş elli altı var mı?
Ne kullanıyor?
Kanki. Scarlet var ama mermim yok.
Be-, beş elli altı yok. Ben de yedi altmış iki kullanıyorum. yedi altmış iki mermim yok benim de.
Diğer silahım da pompalı. yedi altmış iki bende on beş tane var. Almış.
Benim ilk silahım da yedi altmış iki.
Aha. Nerede o?
Orçun önünde.
Ha, gördüm. Vay arkadaş.
Adam senden Adam senden hızlı tatlandı.
Vursun ya, botlara ihtiyaçları var demek ki.
beş elli altı, aha M dört buldum.
Ya bu silah var ya, hastayım bu silah ya. Çok güzel silah. Şu tabanca var ya, dokuz milimlik.
Be-, beş elli altı kim istiyor diyor. Şey, Uzi şey mi diyorsun?
Efsane silah ben. Bana lazım ya başka.
He, P dokuzu diyorsun.
Aynen.
Ha, adam geliyor.
Silahım yok çünkü. Şey mermim yok pardon, silahım yok.
Kanka fabrika geliyor. Fabrika geliyor.
Eyvah. beş elli altı kim verecekti?
Caner öndesin, çok öndesin.
Malzemeler bende.
Neredeler?
Kanka benim önüm.
O adamlar yukarı çıkmış. O Caner ön, önde kaldın sen ya çok. Dur geliyorum. beş elli altı. Geldim, beş elli altı sen mi atıyorsun kardeşim? Bizim adam bitti orada, hala beş elli
Düşman görüldü.
Helal.
altı verecek ya adam.
Biri, biri daha bakacak aynı yere. Bitiremez bitiremez. Aynı yere biri daha bakacak. Burada arkadaşını kaldırıyor.
Araba geliyor, aşağıdan araba geliyor.
A- arabayla gelen bir kişi. Kaldırdı Orçun.
Biliyorum.
Helal be.
beş elli altı atacak diye orada oyalandım ha. U M P'nin de mermisi yok.
beş elli altı yirmi bir tane atayım, M dördü kullanmayayım bari ya.
on beş tane mermiyle geldim valla.
Dur şu M dördü atayım en iyisi.
Şu yedi altmış ikiyi de attım.
Dur M dördü attım. yedi altmış iki. Heh.
Attım on beş.
Atabileceğim. Gidelim mi sağdaki çatışmaya?
O... Arkada adam var, dikkat et. İçeride adamlar. Yan binada galiba ya. Bizim adamlar.
Bu bina, bu bina.
Bizim adam baygın, dur. Onu kaldırayım. Geldim. Oradan çekilmen lazım. Çekil oradan. Heh.
Kanka benim de canım yok ya. İçeri gireceğim, giremiyorum.
Yok, yan binada, yan binada adam. Sesi yan binadan geliyor.
Yan bina derken bu bina değil mi? Bu binada ya.
Ha tamam, o bina. Be, bana göre yan da az önce de.
Bu bina işte.
Tamam.
Hadi bayıldım. Canım yoktu zaten ya.
Canım da yok ha.
Tam kaldırıyor beni.
Öldü.
Hele. Bundan kit mit alayım ya. Bulutlu adam.
Bunu kim attı?
At fişekleri burada at ya. Molotofu kim attı?
Gidelim bu diyardan, merak etme sen. Gidelim bu diyardan, merak etme sen.
Kiti busu olan var mı?
Bende iki tane enerji içeceği var. Fazlalık. Şu dışarıdaki lootlara bakabiliriz. Pochinki gelecek ama. Burada bayağı adamlar ölmüş ha. Oğlum niye bu adamlarda bir şey yok ya?
Burada çatışma olmuş da.
Kimsede malzeme yok. Bütün lootlar
I got
Beyler
boş.
supplies.
malzemeleri niye paylaşmıyoruz ya? Hani yok yani, elimde yok. Elimde olsa istemeyeceğim sizden herhalde. Var zaten ya. Ki loot yaptınız, sizde var olması lazım.
Bak sandığa bak. Sandıkta hiçbir şey yok. Bir daha baktım. İki sütunlu. Yok boş.
Tövbe estağfurullah, tövbe ya.
Boş ver ya, bırak. Şey geldi. Fişek geldi. Araba geldi. Araba geldi. Yukarıda araba geldi.
Benim can sıfır.
Tepeye araba geldi. Caner yanıma gelsene kanki. Adamlar burada.
Şey, şunu basayım kanka.
Malzemeler bende.
Burada canı yok adamın.
Enemies ahead.
Hiç canı yok. Hem A V M yedi hem de M dört yedi. Sprey yedi.
Enemies ahead.
Orada da mı adam var?
Şurada adam var.
Ha kaçtı ya.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tamam o bayıldı.
Başka nerede adam vardı Orçun?
Bilmiyorum orada başka var mı? Ben bir tek bunu gördüm. Ama bunu kaldırmaya gelecekler.
Gördün mü?
No. Rastgele sıktım. Ha ona kim vurdu? Biri vurdu ona bak baygına.
Sistem baygın.
Ha geldi adam.
Düşman görüldü.
Bir daha geldi. İki oldular. Taşın arkasında. Aynı taşın. Şuradalar.
Enemies ahead.
Caner iki kişiler. Birinin canı yok. Helal. A V M vurdum ona. A V M vurdum.
Helal. Hayır, bir adam daha var. Baygın hala bunlar.
Aynen bir adam daha var.
Sizin içinde büyük ihtimalle. Açılsın diye bekliyorum.
Yok yok, iki adamdan başka adam gelmedi oraya.
Ha. M K bıraktım.
Ama bunların arkadaşları nerede bilmiyorum. Ben oraya geliyorum ya, lootum yok.
Gel hacı gel.
Allah'tan bir A V M buldum he. Arkadaşlar biraz buz atın ya size zahmet. beş elli altı atın lütfen, rica ediyorum. Abi burayı da silmiş süpürmüşler. Yok artık ya. beş elli altınız var mı?
Abi loot'u paylaşmıyorlar da ya. Vallahi sinir oldum ya.
Dur veriyor arkadaş, verdi. Eyvallah kardeşim.
Ya bu taraflarda değildi. Ha attı şurası. Şurası.
Enemies ahead!
Atamadım. Az sol.
Enemies ahead!
Bir dakika kanki.
Bu taraf.
Tamam. Gördüm şimdi. Şu arkaya hangar şey hangarlı ev diyeceğim. Şu aşağıda evler var, oradan atmışlar muhtemelen. Sol tarafta. Aa burada. Evde de adam var ha. Evde de adam var Caner, dikkat et. Aşağı atladı, geliyor. Burada evde adamlar var.
Bombala, bombala kanka. Bombala kanka.
Bomba yok ki. Hiç sis var sadece. Helal. Ulan bir mermi atmadım ha adamlara.
Fişeği al, fişeği al, fişeği al.
Bir tane mermi atmadım. <laughs> Fişeği gel sen al, benim ihtiyacım yok.
Benim de yok ya. Al sen. üç numara alsın, üç numara.
M K var zaten. Gel al kanki istiyorsan M K'yı. An Bana ne lazım? Bana
Şey bir numara, üç numara nereden çıktı? bir numara alsın.
bana bir şey lazım değil ya. Hiçbir şey lazım değil.
Bir yerde araba gördüydüm ben. Nerede gördüm araba?
Araba Pochinki'nin çıkışında vardı. Ya sen lootla onları kanki. üç numara.
Anca zaten. Lutluya lutluya.
<laughs> Adam nasıl bir çantası var bilmiyorum ya, adam var ya maşallah.
Umarım biter. Doldurmakla bitmiyor ya.
<laughs>
<laughs> İkinci bir çanta lazım ya.
Aynen. <coughs> Direkt yeşilin içine kırmızıyı basıyoruz ya mesela, atıyorum şöyle şunun gibi.
Enemies ahead!
Direkt bende orada e, siliniyor yani. Görüntü kayboluyor.
Normal renk körlüğünü getirdiler de şeyi getiremediler bir türlü. Neredeydi lan bu gene?
Aa tepede adamlar var Orçun. Tepede
Vallahi mı?
Enemies ahead!
adamlar var. Dikkat et, şu arka taraftan girelim. Vallahi. Üç kişi gördüm şu an.
O dörttür onlar.
Bize bakıyorlar.
Yakın mı buraya? Daha tepedeler mi?
Buraya biri şey arabadan inebiliriz şu an. Karşılaşacağız. Bu tepenin arkasında karşılaşacağız onlarla. Bu tepeyi hızlıca almamız lazım üstümüze çıkmasından.
Ha geliyorlar. Geldiler. Yakın adam. Helal, bir baygın var. Bir tane daha geldi oraya. Bir baygın daha var. Caner dikkat et, bunlar arkadaşları var. İstedim. Helal be. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Yok yok ölüm bitmedi bitmedi daha adam var.
Aynen aynen bir tane daha. Burada burada burada.
Hayır.
Tamam bitti.
Helal Borçun.
Bir an leş gelince fark ettim bitmediğini. Baygın adam olduğunu. Kardeş sen loot mu yapıyorsun hala orada? Ha geldi galiba arkadaş. Gel gel loot var <laughs> gel gel loot var burada gel.
O lootlara geldi ki. Buradan adam lootluyordu. <laughs>
Ha A V M var burada kanki, A V M var.
M yirmi dört var ya, lazım değil.
A V M lazım değil. Sen bilirsin. Mermileri duruyor.
Ha burada arabaları burada.
on beş tane mermisi var. Herkeste A V M var galiba.
Yeni yeni drop düşmüş.
Alan zaten artık. Ha, alan daha büyük. Geliyor mu başkan? Drop var şurada. Almak isteyen var mı? Herhalde kimsenin ihtiyacı yok ya. <laughs> Öyle bir loot var ki.
Yok ya. Lazım değil.
Herkeste A V M var neredeyse. Ha.
Sadece adama ihtiyacım. A V M mermisini boşaltma. O M yirmi dört değil. Bende iki yüz elli tane yedi altmış iki var. Ben ondan atıyorum. <laughs>
<laughs> Drop önümüzde. Adam da var. Orada bir aa, bizim arabaymış lan o.
Kasıyor adam var hacı. Kasıyor. Adam var, kesinlikle adam var.
Neredesiniz?
Kilisede kilisede gördüm. Kilisede kanka.
Burada oynayalım mı A V M'lerle?
Oynayalım, iki baygın yapalım basalım.
Tamam.
Adamı gördüm ağacın yanında.
Bir info başka. Aa, araba geldi arkaya.
Enemies ahead!
Şu ağaçta.
Araba geldi, arkamızda araba var.
Araba geldi.
Ben açıkta kaldım ha.
Oo Orçun gördüm seni.
Abi içeri girmem lazım. Ya girersem yırttım. Ay girdim.
İçeri gir, içeri gir. Tamam. Tamam içeri girdin.
O taşın arkasında adamlar ha. Adamlar yakın. Şuraya geldiler bak.
Enemies ahead!
Onlar o taşa sıkıyor galiba ya. Bu yukarıdakiler o taşa mı sıkıyor?
Aynen buraya geldiler, buraya geldiler. Aa, adamlar burada. Bir tane baygın var. Araç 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 araç. Caner.
Yanındayım.
Burada burada yakın. Kaldırıyor adamı.
Tam arkandayım.
Arkadan biri sıktı az önce buraya gelirken. Kim sıktı ya arkadan?
Evet, yukarıdan sıkıyorlar kanka bak burada.
Tamam gel kardeşim, şimdi sizle oynayacağız gel.
Info atıyorum.
Enemies ahead!
Birine vurdum. Helal.
Bana bir tane çaktı var ya. Canımı bitirdi ha.
Ben sağlık çantasını bir döneyim. Kanka burada da çok açığız sanki. Eve mi geçsek?
Olabilir.
Bir gel bir. Bir, bir loot yapıyor. Yok loot yapmıyor, adam vuruyor.
Sabit duramıyorum. Basacaklar şimdi arabaya. O araba gitti lan önümden. Araba kaydı gitti ayağımın altından ha. Yedi bir tane ama ölmedi şerefsiz ya. Bir baygın alsak da bassak onları ya.
Gördüm. Ben de attım ama tutturamadım.
Bir arkaya tepeye geri kaçtılar şeye.
Vurdum. Bayıldı bayıldı. Basalım kanka.
Gel gel üç numara gel. üç numara gel.
Basalım. Atla atla atla.
Gel kardeşim. Az çek şey A R'yi çek hemen.
Kanka şu ağacın arkasında, ağacın arka
Enemies ahead!
Tamam.
tarafındaki tepede bayıldı. Direkt onların üzerine sür.
A R'yi çek hemen, burada adamlar.
Baygın üzerine sür. Orada iki adam var.
Buradalar bak. Buradalar.
üç üç baygın oldu. üç baygın oldu.
Burada burada önümde bak.
Bitti. Başka araba. Bu bizimki.
Bizim araba geldi.
Gel gel loot yap.
<laughs> A altı X çok güzel. Çok güzel.
Düşman görüldü.
Canımı basmam lazım. Şimdi baskın yiyeceğiz burada.
Info attı biri. Diyeceğim birine.
Düşman görüldü.
Tamam kanki.
Bir de atsana bro. Aa şey drop düşmüş onu söyle. Gel gidelim drop'a ya, adam gelir.
Onların arabasını alalım. Bizim araba çok mermi yedi galiba. Yok. Neyse ya araba bakayım.
İyi ya.
Aa araba çalıştı önümüzde. Ulan bizim ulan benim kafa yandı ha iyice. Bunun benzini yok.
Hadi gel bununla, o zaman onunla gidelim. Benzin, gel bununla gidelim gel.
Geldim.
Bunun benzini var. Salsana bro. Direksiyonu salsana. Bir numara.
Drop nerede? Sal kanka arabayı.
Direksiyonu salsana kardeşim.
Araç nerede? Şey, aman drop nerede?
E, önümüzde.
Ha gördüm.
Enemies ahead!
E, önümüzde.
Ha gördüm.
Enemies ahead!
Evler alan dışı.
Drop'u almaya gel gelmişlerse drop'un o taraflardadır hacı. Arabayla gelmemişlerdir.
Aşağıdaki evler bence var ya bak.
Yürüyerek gelmişlerdir.
Bu aşağıdaki evler dolu ha kesin. Değilse bile burayı alalım. Aynen dolu.
Koş. Dolu mu? Aynen dolu. Ayak izi var.
Dolu dolu. Bombaladım içeriği.
At bombayı, at bombayı.
Çıkma yukarıya. Yukarı çıkma. Aa direkt öldüler.
Bir kişi miymiş? Ah.
Kanki iki tane saktım ben oraya. Adamı gördüm. Vurdum bir tane.
Aa biri attı, bizim adam attı. Bizim adam bayılttı biri.
Gel gel.
Biz baygınız hacı.
Ben vurdum adamı, o da sizi vurdu ha. Ama o bayılmadı şerefsiz. Benim A V M mermileri gitmiyor ya. Ha iki kişi bakıyorlar valla. Abi Allah'a öl.
Biz de onlara bakacağız şimdi. Şu boost'umu basalım da.
Abi gene yedi ya. Bu ne ölümüyor bu adamlar benim mermilerime ya, abim mermilerime. Konuşamadım.
Body gidiyor herhalde ya. Hangi ev kanka?
Hep hep yaşıyorum ben buna.
Sağdaki mi soldaki mi?
Enemies ahead!
Sağ cam sol cam. Bu ev. Her iki camdan da bakıyorlar. Ama göstermez çünkü vurdum. Ha gösterdi. Evin arkasına aşağı atlayıp aşağı duvardan da bakabilirler.
İki kişilerse bir baygına basarız.
İki gördüm ama üçüncü adam olabilir. Alan kapanacak ya, oraya vermeyecek alan. Ha gösteriyor şu an. Bak gene yedi ya. Ya şaka gibi ya. Vallahi billahi. Düş artık ya. Adamın kafasına atıyorum ya.
Sağdan gösterecek. Hadi. Hadi. üç, iki, altı, alt katta.
Aşağıda aşağıda aşağıda. Ne yapıyor lan bunlar?
Hadi be.
Manyak mı bunlar ya? Helal.
Bir yukarı çıkıyor bir aşağı iniyor.
Gördüm.
O, o ev alanda kanka ya.
Ama alan dışı kalacak orası.
Bunlar çıkmayacak oradan. Oyalayacaklar bizi.
yüzde doksan orası alan dışı kalacak. Dur bakalım. Aynen alan dışı kaldı. Hadi bakayım.
Tamam o zaman yeni bir.
Şimdi ne yapacaksınız?
Evet aşağı atlayın şimdi. Gelin bakayım arabayla buraya. Evet spreye basacağız birazdan, geliyorlar. Aşağıda adam ha.
Bir baygın yapmak isteyebilirler.
Alt katta adamı görüyorum şurada. Gördüm, vurdum.
Evet aşağı kat.
Allah ölmedi. Arabaya bindiler, geliyorlar.
Tamam ortada kaldılar onlar şimdi. Bravo. İki, iki, diğerinde. Baygına vuramadım. Basalım Orçun, gel gel basalım şunları alalım oradan.
Bir tane vurdum ona, dur vuruyorum. Görüyorum adamı şu anda.
Araba, arabayla basmaya gerek yok. Arabayla yanlarından geçelim öldürürüz.
Tamam geldim.
A- arabayı salsana kardeşim. Arabayı sal. Orçun'a sal arabayı sen. Heh. Yanlarından geç, biz bitireceğiz bir numarayla onu.
Bas başkan. Helal be.
Aa bitmiş.
Adamlar bitti yo.
Helal. Eline sağlık.
İyi videoluk oyun çıktı. Vallahi video atamıyordum ha üç gündür. YouTube'luk oyun çıktı. Kaç kill var toplamda? Bakalım hemen.
Bende fazla yok.
Aa sonuçlara, ha arabadaymışım. Arabada inmem gerekiyor. Sonuçlara bakmak için. Saçmalığa bak ya.
yirmi sekiz. İyi ya yine. Fena değil yirmi sekiz.
on bir, on sekiz, ha yirmi sekiz süper. İyi ya, fena değil. Allah bereket versin.
Bir numarayı çağıralım. Bir numara.